Arkadaşlar bugün de bu şekilde yumurta vermeye başladık. Biraz zayıf düşmüşler. Vitaminsizler. Zaten vitamin ilacını da vermiştik. Yoğun bir şekilde bakmamız lazım. Böyle Arap tavuğun yavruları. Diğer iki tanesi de yaralıydı. Onları da içeri koymuştuk. İyileştiler. Tekrar bırakacağız artık. Bostana bıraktık. Güneşlensinler zaten. Bostanı birkaç biber kalmış. Şöyle göstereyim. Onları da sökeceğiz. Biraz güneş görsünler. Çakır'ın yavruları da bekliyor birazdan. Onları da yemleyeceğiz. Maşallah. İkisi çok güzel büyümüş. Diğer üçü de gelişimi biraz zayıf. Bu Arap olan da kafası yaraydı. Görüyorsunuz. O yüzden biraz gelişimi zayıfladı. Kızı olan da o da hastaydı. Bak biraz hırıltı var. Diğeri burada. Maşallah ama çok güzel boylu olmuş. Yani aslında tam kıvamına gelmiş. Diğerleri biraz daha ona göre ufak. Ama gelişimleri daha da iyi olacak.
Gelin bakayım, gelin, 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 gelin. Ben siz şimdi aslanlarım benim. Maşallah. Bunlarda da hırıltı biraz gitmiş ama diğer ufakta var. Çünkü tekrardan bulaşabilir. Onu da iyileştirdiğim zaman artık bir şey kalmayacak. Hemen hemen. Diğer bir konuda ispençte de hırıltı vardı ama dün bir ilaç kullandım. Yani kendimce. Çok faydası oldu. Yani bir gün içerisinde ben bu kadar beklemiyordum. Sadece diğer şu ufak horozumuzda biraz kaldı. Bugün çok iyiler. Dün biraz gerçekten kötülerdi. Nefes alıp vermekte zorlanıyorlardı. Ama o ilaç çok etkili. Şimdi ben burada gösteremiyorum. Ya isim söylemek istemiyorum çünkü bazen böyle bu tür ilaçları tanıttığımız zaman videoları kapatıyorlar. Şimdi çakılın yavrularını da yemleyelim. Gelin bakayım buraya gel. Maşallah oğlum ha. Tabii ki bunları da yemleyeceğiz. Tavuk olanı verdim. Bunlar yoktu. Aslanlarım benim. Şöyle gizlice verelim. Gel aslanım gel. Maşallah. Evet, bunları da verdik.
Tabi diğer horozlarımızı da verdik. Onlara hepsine yarışar. Diğer ufak Arap tavuğun yavruların devamıydı bunlar ikisi dediklerim. Bunlar da artık yarından sonra kardeşlerinin yanına bırakacağız. Aslanlarım benim. Ayakta halen biraz aksama var. Şimdi çakın. Gel bakayım, gelin, gelin, gelin bakayım, gel. Gel. Bayağıdır bakımını yapamadım. Hadi içeri girin. İçeri bakayım hadi yavrular. Hadi aslanlarım benim hadi. Hadi. Gel bakayım ispençler, gelin bakayım gelin. Gelin bakayım gelin. Alın bakayım. <laughs> Gerçekten canlanmışlar. İlaç çok işe yaramış. Elmas. Gel oğlum gel. Gel. Gel bakayım gel miniğim benim gel. Gel. Gel bakayım benim güzellerim gel. Gel bakayım aslanım gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Maşallah. Maşallah hepsi de bitirdi. Diğerlerini de artık akşama, çünkü diğeri 1,5 yumurta kaldı, onları da kızıl elma yavrularına vereceğiz. Onları da unutmayalım. Ama şu ekmekleri de Gelin bakayım gelin. Şuraya koyarım şöyle. Tavuklar yesin. Bizi de rahat bıraksınlar. Şöyle ekmekleri ayırdım. Onlara verdim. Gençlerimiz maşallah. Kızıl elma da şu an gözükmüyor. Onu da şöyle bir bu tarafta da yok gibi. Şu etrafa bakalım. Şu an yok. Gelince vereceğiz artık. Arkadaşlar kızıl elmayı gördüm. Şimdi gidelim şöyle elimizde. Bir tam bir yarım yumurta kaldı. Onu da verelim. Buradalar. Gel bakayım gel. Gel kızım. Gel bakayım gel gel gel. Gel bakayım. Hey maşallah size.
Güllü. Bakın yarayı görüyorsunuz. Maşallah sende ne ağız var böyle maşallah kızım. Çok güzel. Bak çok hafiften. İkisinde de var hırıltı. Onları da vereceğiz ilaçlama. Yani bir 6 tane yavrumuzda öyle bir hırıltı var. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.